İyi ki benimle gelmeyi kabul ettin. Dernekteki bütün erkekler güzelliğine, kadınlarsa şıklığına hayran kaldım.
Canım özel bir şıklık yok. <clears throat> Günlük kıyafetim bu benim.
Biraz dar mı sanki, hani üst taraf sıkıyormuş gibi.
Ay.
Nefes alabiliyor musun?
Ay yok canım, ne, ne demek, ne münasebet. Benim üstüme özel dikildi bu kıyafet. Ay yani. Asansör biraz havasız. O açıdan. Haluk, galiba.
Ne?
Ay, bir dakika, bir dakika. Kopacağım. Açıldı galiba Haluk. Şu, şunu bir kapatıverir misin?
O, o tabii tabii. Tabii.
Patlamış mı yoksa?
Ama bunlar kavuşmuyor ki.
Ay, ama elini çabuk tutarsan biraz elbisem düşüyor çünkü.
Sen bunu
Dur, bir dakika, bir dakika. Şimdi onun dilinden ben anlarım. Sen bir şuradan bir tutuver de ben şunu şey yapayım.
buradan mı tutayım?
O, oradan tutamazsın tabii. Allah, ne yapsam?
Şöyle bir elini şuraya.
Bir dakika, dur dur dur. Bunu en güzeli şöyle. Kolları yukarıya kaldırdığında olabiliyor. O. Şuradan.
Şurayı içine çeksen artık çok.
Orası içeride. Şeyden gaz yaptı bir şey.
Sen bunun içine nasıl girdin?
Ay böyle olmuyor. Dur bak deminki daha iyiydi. Bollaşmıştı.
Şu karnını biraz içeri çeksen.
Ay, yapabiliyor musun?
Uğraşıyorum.
Pozisyon iyi mi?
Harika.
Çektim iyice.
Sakın bozma bunu. Kolay gelsin. Biraz büyük olmuş ama yakışmış.
Ya tamam, dalga geçme. Keşke eve bıraksaydın beni.
Elbisen gelsin bırakırım. Hadi geç.
Remziye Hanım da izin alacak günü buldu. Artık benim omletimle idare edeceksin.
Hmm. Eline sağlık. Bakalım güzel yapmış mısın? Hmm. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Gerçekten. Ellerine sağlık. Seninle evlenecek kadın yaşadı.
Zeliş benimle evlenir misin?
Hı?
Zeliş. Zeliş. İyi misin? Çok korkuttun beni.
Asıl sen beni korkuttun. Öyle damdan düşer gibi evlenme teklif edilir mi ya?
Ya aslında bu tam bir teklif değil tabii. Teklif öncesi teklif gibi bir şey. Yani gerçek teklif çok daha romantik olacak elbette. Güller, kırmızı mumlar ve tabii ki pırlanta bir yüzük.
Haluk. O zaman benimki de red öncesi red.
Peki neden Zeliş? Ben iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Ve hatta benden hoşlandığını.
Evet ama hoşlanmak evlenmek için yeterli değil ki. Yani en azından benim için değil. Ben yaptım bu hatayı daha önce. Evlendim Kudret'le, sonuç ortada. Aynı hatayı bir kez daha yapamam. Yani bir boşanmayı daha kaldıramam. Seni kırmak istemezdim. Gerçekten. Ben bir taksi çağırayım.
Yok canım. Ne taksisi? Ben şoföre haber vereyim. Seni eve bıraksın. Buna bakmam lazım, başkan arıyor.
Tabii tabii aç sen telefonun, acelesi yok.
Hemen dönerim.
Hı hı.
Buyurun başkanım. Evet, evet, yardım yemeğiyle ilgili. Tabii, tabii elbette.
Haluk Bey'e verilecek bir paketim vardı.
Hmm. Haluk Bey şu an meşgul. Telefonda. Verin ben ileteyim.
Üstüne alınma abla da içinde çok özel şeyler var. Hizmetçisi yerine bizzat kendisine versem daha iyi olacak.
Hizmetçi mi? Sen bana bir baksana. Benim hizmetçiye benzer bir tarafım mı var? Ben Haluk Bey'in özel misafiriyim burada. Ver ben iletirim.
Aman diyorum, içinde acele görmesi gereken şeyler var.
Tamam anladık, ver şunu. Aa, Allah Allah. Ay. Ay. Allah. Gören de sanır ki. Tövbe yarabbim. Bu fotonun basına sızmasını istemiyorsan yüz bin liraya hazır et. Polis aramaya kalkma. Eyvahlar olsun. Haluk.
Tabii, tabii Sayın Başkanım.
Bu çocuğu yakalamam lazım. Benim bu çocuğu yakalamam lazım. Gel buraya. Sen, seni ben pis namussuz seni. Ha? Yakalayamayacağım mı sandın seni? Kim yolladı seni? Ha? Kudu mu tuttu seni?
Fotoğrafların kaydı elimde. İstersem çıkarı yine veririm basına.
Seni namussuz şantajcı. O fotoğrafların aslını faslını vereceksin bana. Vallahi kırıveririm senin o kolunu. Tam zamanında yetiştiniz, yoksa elimde kalıveriyordu.
Eğer anlattığınız gibi ise mahkeme şantajdan gereken cezayı verir.
Ne demek anlattığınız gibi ise? Ya bana değil de şu fare suratlıya mı inanacaksınız?
Şikayetçisiniz yani.
Elbette şikayetçiyiz.
O zaman karakola gelip ifade vermeniz gerekiyor.
Ha, tamam. Haluk Bey'in biraz işleri vardı. Beraber çıkar geliriz birazdan. Şimdi belediye başkan adaylığını oynuyor ya, meşgul tabii, seçim meçim.
Belediye başkan adayı olan Haluk Bey mi yoksa?
Evet, bizzat kendisi.
O takdirde siz gelene kadar ben zarftaki fotoğrafları incelemeye alayım.
Aa, şey onu aldırmasanız. Çünkü şimdi hani fotoğraflarda münasebetsiz bir şey yapıyormuşuz gibi görünüyor. Yani <clears throat> hani şey ulu orta yerde şey yapıyormuşuz gibi görünüyor ama alakası yok tabii. Şimdi asansörde benim Olay şöyle gelişti memur bey. Ben size en temiz şekilde anlatayım. Ee, asansörde benim elbisenin kopçası atıveriyor darlıktan, tamam mı? Ay, <clears throat> darlıktan derken hani yoksa ben otuz altı beden kadınım. Ee, kopçalar yani <laughs> kalitesiz dikilmiş. Neyse o sırada Haluk Bey onu tutmaya çalışırken falan filan yani arbede o esnada yani çekilmiş bir şeyler.
Ona ne şüphe hanımefendi. Yine de almam lazım fotoğrafları. Onu gözaltında tutabilmemiz için bize kanıt lazım.
Ha. Hmm. Ama kimse görmez değil mi? Yani çok önemli izzeti nefis meselesi. Söz verin.
Elbette, hiç merak etmeyin siz.
Hmm. E madem başka yolu yok. Aman dikkatli olun ne olur.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Ahlaksızlığın sonu bu işte.
Zeliş neredesin?
Neredeyim, neredeyim? Başımıza neler geldi haberin var mı? Kapıya gençten bir çocuk geldi, sana bir zarf getirmiş. Zarf elimden düşüverdi, ağzı açıkmış. Ne göreyim beğeneyim? İkimizin fotoğrafları. Asansörde hani benim elbise koptuydu da sen yapıyorsun bilmem ne falan ya. Şey yapıyormuşuz gibi görünüyoruz, tövbe yarabbim.
Ne?
Evet, içine bir tane de not koymuş. Yüz bin lira vermezsen seni basına veririm bütün bu fotoğraflarını diye.
Peki zarf nerede?
Ha, merak etme. Buradan fırladığım gibi yakaladım namussuzu. Ondan sonra yer misin yemez misin? O sırada polis geldi. Yaka paça tutup götürüverdiler ahlaksızı.
Zeliş zarf nerede?
Zarf emin ellerde. Polis aldı zarfı. Şey, şantajcıyı ellerinde tutabilmek için kanıt babında.
Of Zeliş of!
Ay bir sorun yok diyorum. Halloldu, fotoğraf emin ellerde.
Cemal hemen arabayı al gel, bir de avukatı ara, hemen ofise gelsin.
Hayatım, her şeyi hallettim ben diyorum. Olay bitti, kapandı. Aa, panik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.